Hoppala yavrum, yaz geldi, bahçeye kiraz geldi.
Komiserim, şahsın yedi sabıkası var. Bize bildirdiler de size.
Ne yapacağız Abbas? Bakan arar. Direk. Sonra ekipler amirine, o da yanımdaydı. Diyor ki bu bayrak direği ne? Dedim Sayın Bakanım ilgileniyoruz. Diyor bu terör mü? Öldürüyor, niye bayrak direğine çekiyor diyor. O faili hemen isterim diyor. Dedim Allah da yardım ederse akşama sabaha bulacağız. Başımız dertte ha Çerkez. Ne yapacağız? Bakana Çerkez bakacak dedim. Hemen Abbas mı dedi, tanıyor seni. Cello, gidin bulun şu adamı.
Bulacağız müdürüm amirimle.
Müdürüm bana müsaade. Ben bir ay sonra emekli olacağım. Rozeti duvara asacağım. Ben bu işi almayayım.
Olur. Müsaade senin. Peki ben bakana ne diyeceğim?
Cemlo bitirir işi. Ben masa başından akıl fikir ne lazımsa destek veririm. Ama sen beni artık sokaklara vurma devre.
Ya Çerkez, bu iş milli mesele oldu kardeşim. Adam göndere ceset çekiyor. Ben onu bunu bilmem. Gidin yakalayın şu adamı ya.